Arkadaşlar merhaba. Beşinci sorumuzda ikinci denememize devam ediyoruz. Ee, nispeten uzun bir soru diğer sorulara göre arkadaşlar. Ee, önce okuyacağız, anlamaya çalışacağız. Anlayamazsak veya çözüm yolu geliştiremezsek atlayacağız. Bakın diğer sorular daha kısa ama aslında onun sorularda da güzel sorular vardı. Belki üçüncü soru çok net, belki hızlıca anlaşılıp yapılabilirdi. Dördüncü soruda bilgiyi eğer biliyorsanız o da e, hani yapılabilirdi. Üzerine, üstüne bilgi verilmiş gerçi oradan da yapılabilirdi o soruda. Atlanmaması gereken ama bu soru belki anlaşılamazsa atlanabilir. Önce ama okumak lazım. Ön yargılı olmamak lazım. Bunu biliyoruz. Uzun bir soru doğru. Yukarıda bir bilgisayar programının koordinat sistemi üzerine yerleştirilmiş arayüzü görünmektedir diyor. Yani burada bir koordinat sistemi var demek. Bu programdaki şekiller komutlarla hareket etmektedir. Şu şekillerde komutlarla hareket edebiliyormuş. X ekseninin doğrultusunda hareket için diyor. X bir pozitif tam sayı olmak üzere x'e sıfır şeklinde komut girerek artı yönde, eksi x'e sıfır şeklinde komut girerek eksi yönde hareket sağlanıyor. Y ekseni doğrultusunda hareket için de sıfır x şeklinde komutlar kullanılıyor veya e, e, nedir onun adı? sıfıra eksi x şeklinde komutlar da kullanılıyor. Bunu da buradan anlayacağız tabi. Şeklinde komutlar kullanılıyor. Simetri komutu verilmediği sürece cisimler koordinat sistemi eksenlerinin diğer taraflarına geçememekte ve eksenlerde takılı kalmaktadır diyor arkadaşlar. Bakın eksenlerin diğer tarafına geçememekteymişler. Eksenlerde takılı kalmaktaymış. Eğer simetri konumu kullanmazsak. E, yani diyelim ki ben buna e, sıfıra beş komutu verdim. Bir, bir gittikten sonra gidemiyor. Çünkü simetri komutu almadı. Bu tarafa geçemeyecek arkadaşlar. Burası artı x'ti. Burası artı y. Burası eksi x. Burası eksi y arkadaşlar. Bu şekilde. Onu da gördük. Ee, onun dışında ne var? Ee, bileceğimiz. Simetri komutu diyor. Cismin en son ötelendiği doğrultuda bulunan eksene göre simetri. Bakın en son diyelim ki y doğrultusunda öteleniyorsanız e, simetri derse size y'ye göre simetrini alacaksınız. Onun dışında diyor ki eğer diyor ilk başta diyor ilk komut simetri komutu ise diyor orijine göre simetrisi alınır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle e, diyor ki cisimler için hangi komutlar girilirse hepsi üst üste gelir. Şimdi hepsi farklı bölgede bunların. Arkadaşlar biliyorsunuz koordinat sisteminde burası birinci bölge. Şurası bir, iki, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Hepsi farklı bölgede. Demek ki bunlar aynı yere gelmesi için ne olması lazım arkadaşlar? En az üç tanesinin simetri komutu kullanılması lazım bir kere. E, çünkü karşı tarafa başka türlü geçemiyorlar. Bakıyorum ilk iki şıkta üçünde yok simetri komutu. Sadece ikisinde var. C ve D'de e, üçünde, üçünde de simetri komutu var arkadaşlar. O zaman C'yi denemeye başlayayım ben. C'de diyor ki ben diyor yeşile diyor sıfır bir sıfır bir veriyorum diyor komut olarak diyor. Bakın sıfır bir sıfır bir x ekseni yok. Y'ye doğru bir bir gitsin diyor. Şimdi bir geldi buraya geldi. Sonra bir komut daha verdiniz ama geçemiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü simetri komutu yok. Burada kalır yeşil. Önündeki orada kalacak. Şimdi bakalım diğeri onun olduğu yere gelecek mi arkadaşlar? E, turuncuya diyor simetri komutunu veriyorum önce. Sonra iki sıfır dört sıfır veriyorum. Bak turuncuya simetri komutunu veriyorum. Durduğu yerde simetri komutunu verirsek arkadaşlar buna ne olacak o zaman? Ee, önce bu orijine göre simetrik alacak. Çünkü baştan olduğu için. Bakın x ekseninin uzaklığı iki, şuradan iki. Y ekseninin uzaklığı bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört şeklinde arkadaşlar. Buraya gelecek bu turuncu. Doğru mu? Simetri komutundan sonra buraya gelecek. Sonra diyor ki ne verecekmiş buna bir de? iki sıfır dört sıfır mıydı bakalım. iki sıfır dört sıfır. Yani y ekseninde değil altı tane x ekseninde gidecek. Bu da geldi bir, iki, üç, dört, beş, altı diye geçemez. Bu da burada takıldı kaldı. Bakın arkadaşlar bunlar üst üste gelmedi. Ben o zaman bu şıkkı geçiyorum direkt. D seçeneğine geliyorum. Bakın diyor ki yeşile diyor sıfır bir verdim diyor. sıfır bir verdim diyor yeşile diyor. Yani X'de duracak, Y'ye doğru bir gelecek. Geldi buraya. Arkasına simetri verdim diyor. Bakın en son Y'ye göre ötülendiğine göre Y'ye göre simetrini alacağım arkadaşlar. Şöyle iki birim buraya geldi bu yeşil. Tamam arkadaşlar. Oraya geldi. Ondan sonra bir şey daha vardı yeşile. Diyor ki şimdi iki sıfır diyor. Yani x ekseninde iki daha gideceğim sağa. Yeşil şuraya geliyor arkadaşlar. Bakın iki daha sağa gidince yeşil buraya geldi. Tamam. Güzel. Şimdi bakalım diğerleri oraya gelecek mi? Turuncuyu aldım diyor. Turuncuya diyor direkt diyor sıfır beş verdim diyor. Şimdi turuncuya sıfır beş verdiğiniz zaman arkadaşlar yukarıya doğru beş gitmesi lazım. Gidip eksene takılır. Turuncu da buraya gelir. Çünkü niye? beş gidemiyor. Simetrik komutu yemeyeceği için burada takılı kalacak turuncu. O da geldi. Güzel. Bak iki tanesi geldi hiç olmazsa. Öbüründe hiç gelmemişti. Mavi bir sıfır diyor. Sonra simetri diyor. Maviye geldik şimdi. Maviyi aldık arkadaşlar. Mavi x eksenine göre bir sıfır artı yönde bir gitti. Sonra simetri. Bakın bu doğru x doğrultusuna gittiğine göre x'e göre simetri alıyoruz. Ondan sonra simetri şu ikisinin uzaklık buraya geldi. Mavi buraya geldi. Sonra ne oldu peki? Simetriden sonra mavi. Mavi diyor ondan sonra diyor sıfır iki. Yani x'i yokken y'ye iki gitsin ileriye diyor. O da iki gidince arkadaşlar bir iki mavi de buraya geldi gördüğünüz gibi. Şimdi geldik sonuncusuna sarı için. Sarı için diyor ki arkadaşlar simetri komutu diyor. Sonra önce bir simetri komutu diyor. Simetri komutu deyince o orijine göre simetriyi alacak direkt. Çünkü ilk komut simetri buraya geldi arkadaşlar. Sonra ne yapacağız? Ondan sonra alacağı şey sıfır dört sıfır dört. X'i sıfır, Y'ye doğru dört gidiyor arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört giderken bak bir, iki, üç, dört gidemiyor. Takılıp kalıyor burada. Sonra tamam orada takılıp kaldıktan sonra ne yapacak şimdi? Geldi bu sefer eksi iki, sıfır. Bu sefer e, x'i eksi ikiye doğru gidecek. Yani eksi yönüne gidecek. Sola doğru gidecek. bir, iki. Bu da geldi buraya. Tamam. Sarı da geldi buraya. Hepsi üst üste gelmiş oldu arkadaşlar burada. Şimdi arkadaşlar belki şöyle küçük küçük simetrileri size biraz daha iyi gösterebilirim. Ee, şekiller üzerinde. Şimdi soru nispeten uzun ama okuyunca anlayınca gördüğünüz gibi e, takip edince biraz mantık yürütünce zaten ilk başta iki şık gelince hızlı hızlı bitirebildik soruyu aslında. E, anlatmamıza anlatmamızdan dolayı birazcık uzadı tabii soru. E, daha hızlı çözülebilirdi. Bazı sorular tabii iki dakikanın üstüne çıkabilir arkadaşlar. Sonuçta bu bir eleme sınavı. Diğer soruları hızlı hızlı yaparsanız bu soruya da biraz daha vakit de ayırabilirsiniz belki. Ben bir de üste çıkıp gelmek zorunda kaldım. Çünkü e, ekranda gözükmedi soru.
Arkadaşlar simetri ile ilgili de şöyle ufak tefek konuşalım bence. Şimdi biz mesela diyelim ki y eksenine göre simetri alıyoruz. Bakın y eksenine göre simetri alıyoruz. Şimdi ilk önce ötelemelerden bahsedelim. Ötelemeler birim birim. Şimdi y doğrultusunda öteleme demek şöyle arkadaşlar. Y doğrultusu nasıl? Böyle. Yukarı aşağı. Doğru mu? Yukarı aşağı y doğrultusu. Şimdi y doğrultusunda öteliyorum. Bir birim öteliyorum mesela. Bunu bir birim yukarı ötelemek, artı yönde bir birim ötelemek böyledir. Eksi yönde bir birim ötelerseniz buraya gelir. Mesela bak. Bir birim bir birim. Ama bizde nasıldı? Biz koordinat girerek yaptık. Daha farklı oldu. Ama normalde şöyle diyecekse y doğrultusunda artı yönde bir birim ötelenir. Ya da işte y doğrultusunda eksi yönde bir birim. Soruya göre. Ama y doğrultusu bu doğrultusu. Yukarı aşağı. X doğrultusu nasıl? Böyle e, sağa sola. Mesela diyecek ki x doğrultusunda artı yönde iki birim. bir, iki veya eksi yönde üç birim. bir, iki, üç. Bu şekilde e, bu ötelenmeleri yapacağız arkadaşlar. E, ötelenmeler böyle. Bunu bileceğiz. E, peki simetriğini alma ve yansıması olayına bakalım. Yansıma ile simetrik aynı biliyorsunuz. Mesela bir şeye göre simetriğini almak. Y eksenine göre simetrik almak. Şimdi bu karelerin falan bunlar hepsi kare olduğu için simetriğini almak kolay arkadaşlar. Bakın y eksenine göre simetriğini alalım şu mavinin. Y ekseninin uzaklığı üç birim. Doğru mu? bir, iki, üç. O zaman bu tarafa doğru da üç birim uzaklık yapacağım. Bu şekilde buraya çizeceğim arkadaşlar. Başka bir şey yok yani. Bunun simetriği y eksenine göre böyle. X eksenine göre simetriğini alsak x'e göre simetriği bir, iki. Bakın bir, iki. Geldik buraya. Maviyi buraya çizeceğim. Bakın mavinin simetrikleri bunlar arkadaşlar. Ondan sonra orijine göre simetriğini alırsak arkadaşlar. Orijine göre simetri alırken şöyle alacağız arkadaşlar. Bakın ben şöyle alacağım. Hem iki, ya şöyle alıyorum ben çoğunlukla. Bir x eksenine göre bir y eksenine göre alabilirsiniz. Her ikisine göre simetriğini aldığınızda doğrudan şey çıkacaktır. Önce x'e göre aldım mesela maviyi. Sonra bir de y'ye göre alırsam bunun simetriğini üç, üç şuraya getirirsem arkadaşlar maviye bakın. Şöyle. Bu da ne olacak? Bu da mavinin bak. Bu da orijine göre simetri. Bak dikkat edin arkadaşlar. Önünde şu, önündeki alanı şöyle çizersiniz. Orijinin önündeki alana bakın. Orijinin önündeki alana bak. Orijinin önündeki alan bu alan. Gördünüz mü? Bak. Şöyle çizdiğinizde oraya gelebilir. Şöyle yapılacak normalde. İşte şu uzunluk uzatılacak. İşte ona göre buradan aynısı aynı eğimle birlikte uzatılacak. Şu şekilde yapılacak. Ama ben ne yapıyorum? X'e göre simetriğini alıyorum. Y'ye göre simetriğini alıyorum. Oraya geliyorum arkadaşlar. Orijine göre simetrik budur. Bunların şeyleri hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela diyelim ki bir tane nokta olsa burada. Diyelim ki şu nokta üçe iki noktası bakın. Şey ikiye üç, üçe iki doğru. üçe iki noktası bakın şöyle gösterilebilir. X'i üç, Y'si iki noktası. Bunu mesela x eksenine göre simetriğini alıyorsanız arkadaşlar x'e dokunmayacaksınız. X kalacak. Y'nin işaretini değiştireceksiniz. Mesela diyelim ki y'ye göre simetriğini alıyorsanız bu sefer ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu sefer <clears throat> y'ye dokunmayacaksınız. Y iki, x'in işaretini değiştireceksiniz. Orijine göre alıyorsanız ne yapacaksınız? Hem x'in hem y'nin işaretini değiştireceksiniz arkadaşlar. Bakın ikisini de değiştirdim bu şekilde. Bunu da halletmiş olduk. Tamam arkadaşlar. Şimdi mesela e, Orijine göre simetrik öyle. Mesela başka nasıl yapabiliriz? Şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz daha böyle e, şekilleri karıştırıp böyle yapalım. Çünkü hani karenin iki dümdüz aldık, önüne geldi zaten. Çok da e, zor olmadı açıkçası. Hazır burada bölünmüş bir yüzeyi bulmuşken arkadaşlar. Şunu şöyle yapabilirsiniz. Mesela diyelim ki şuraya bir tane şekil çizeyim arkadaşlar. Ben şöyle olsun bakın. Ben tam şekil şeyler üzerinden çizemezsem de böyle bakın. Şu bir. Ondan sonra burası böyle iki. Sonra şöyle üç diyelim. Sonra şöyle dört olsun. Ondan sonra bir de nasıl olsun? Tamam, böyle kapatalım. Bununkini böyle çizelim. Bunun mesela x eksenine göre simetriğini alalım. Arkadaşlar bakın noktaları aynen alacağım ben size söyleyeyim. Bunda ne kadar nokta varsa ben onları noktaların simetriklerini alacağım. Bakın mesela şu noktanın simetriğini alıyorum. üç birim, üç birim geldim. Şuraya koydum bu noktayı. Şu noktanın simetriğini alıyorum arkadaşlar şimdi. dört birim, dört birim buraya koydum o noktayı. Şu noktada beş birim arkadaşlar. beş birim buraya koydum o noktayı. Şimdi bu noktaya bakalım. Bu nokta dört birim. dört birim burada. Arkadaki nokta beş birim böyle. Arkadaşlar aynı şekilde birleştiriyoruz. Bakın birleştirelim. Bu şekil. Bunun tam y eksenine göre tersi oldu. Şimdi bak mesela diyelim ki alıyoruz. Neye göre alalım arkadaşlar? Şimdi bu, bu e, x eksenine göre alalım. Alalım bakın. Şu noktayı alıyorum buraya arkadaşlar. bir birim bir birim. Şu noktayı da aldım buraya bir birim bir birim arkadaşlar. Sonra şu noktayı aldım arkadaşlar. üç birim üç birim değil mi? Sonra şu nokta üç birim üç birim oldu. Sonra geldim bu noktaya. Bakın bu nokta iki birim. Bakın buraya iki birim. Sonra aynen birleştiriyorum arkadaşlar. Bakın. Gördük mü? Bu da böyle. Orijine göre almaya bakalım arkadaşlar. Orijine neydi? Diyelim ki buna göre aldım. Şimdi bunun simetriğini bir alırsam orijine göre simetrik olur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama isterseniz direkt noktaların orijine göre simetriğini de alabiliriz. Bakın şimdi şuraya bakın. Şu uzaklığa bakın. Şunun aynısını bu tarafta bulacaksınız. Burada bakın. Bakın üç birim iki birim. üç birim iki birim. Şimdi şu noktaya bakalım arkadaşlar. Şu noktanın mesela uzaklığı nasıl olacak? bir birim, dört birim, bir birim, dört birim şurası. Bakın. Onu da bulduk. Şimdi geldik arkadaşlar. Mesela şu noktayı yapmıştık. Ee, bu noktayı yaptık. Şimdi bu nokta nasıl? Bu nokta bunun hemen arkası. Şurası. Şimdi şu noktaya geldik arkadaşlar. Bu nokta zaten bununla şu nokta değil mi? Şu noktada şu arkası bakın.
Bunu da böyle çizdim. Bakın şöyle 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 çiziyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar ne oldu? Bunun da x eksenine göre simetri. Yani bunu aslında önce y'ye göre alsaydım, sonra da x'e göre alsaydım yine orijine göre simetriğini ne yapmış olacaktım? Bulmuş olacaktım arkadaşlar. Simetrikler de böyle. Onlar için de kısa bir hatırlatma yapmış olduk. Ee, onun dışında yine sorularda bu şekilde geldiğinde konuşacağız.